Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıda pratik, kolay, mayalanmasını beklemeden yapabileceğiniz harika bazlama tariflerim var arkadaşlar. Mini bazlama yapıyoruz. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabıma 1 su bardağı yoğurt, aynı bardakla 1 su bardağı su, bardaklarım 200 milimlik, 1 tatlı kaşığı tuz ve unumu ilave ediyorum. 5 su bardağı un hazırladım. Sizlere ne kadar kullandığımı açıklamalar kısmına yazacağım. 1 paket kabartma tozu. Hamurumu toparladım. Şimdi tezgahıma alacağım ve tezgahta bir güzel 1-2 dakika yoğuracağım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurduk. Şimdi hamurumu parçalara bölüyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar alalım. Hamurları bu şekilde hazırladım. Şimdi birinci bezemden açmaya başlıyorum.
Hamurlarımın tamamını açtım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tavamızı ısıtalım. Sıcak tavaya bazlamamı alıyorum. Tavanız eğer büyükse arkadaşlar üçer tane, dörder tane de pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bazlamalarımı görüyorsunuz. Harika bir şekilde kabardılar. Bakın. Çevire çevire pişiriyorum. Bu şekilde bazlamalarımın tamamını pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bazlamalarım pişti. Harika oldular. Şimdi erittiğim tereyağını bazlamaların üzerine sürüyorum. Kolay, pratik, mayalama beklemeden gerçekten harika bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum, beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Kahvaltılık bazlamalarım servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.